İnandın değil mi? Ne malum, o da senin gibi bir erkeğin koynundan telefon etmiş olamaz mı?
Hmm.
Şubat sayımızın kapağı için ne düşünülmüştü?
Henüz karar verilmedi patron.
Melis'e ne dersin?
Çok iyi olur efendim. İyi bir çalışmayla Şubat ayının yıldızı olarak lanse edebiliriz kendisini.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hemen hazırlıklara başlayın.
Emredersiniz.
Duydun mu konuştuklarımızı?
Hı hı.
Bir şey söylemeyecek misin? Bu senin hakkındı.
Alo.
İyi akşamlar sevgilim. Uyuyor muydun?
Yo. Oturuyordum. Neredesin?
Otelde.
Otelde mi? Bugün döneceğini sanıyordum.
Evet. Ama çekimleri burada sürdürmeye karar verdiler. Şubat sayısına kapak oluyorum.
Şubat sayısı mı?
Evet sevgilim. Yanlış duymadın. Şubat ayının yıldızıyla konuşmaktasın şu anda.
Ne? Ne dedi? Demek oldu ha? Başardı ha?
Evet Engin. Sayende. Senin hakkını nasıl ödeyeceğim? Sen hem sevdiğim hem de gerçek anlamda dostumsun.
Ya para? Para işini konuştun mu?
Ben hiçbir şey konuşmadım. Her şeyi onlar halletti. Demir Bey çok mükemmel bir adam. Bana buradaki çalışmam karşılığında beş milyon lira ödenecekmiş. Bir milyonunu avans verdiler bile. Yarın işe başlıyoruz.
Ne kadar sürecekmiş?
On beş yirmi gün arası diyorlar.
Yarın ben de geliyorum.
Hayır olmaz. Çalışmalar sırasında kesinlikle arkadaş, akraba, flört ziyareti yasak.
Biz de evleniriz olur biter.
Engin! Sevgilim!
Canım.
Hah, Hoş geldin.
Bu da kim ya? Sevgilisi herhalde. Bu ne saygısızlık ya? İş arasında aşk mı olur? Allah Allah.
Çok özledim seni.
Ben de.
Ama gelmemeliydin. Söyledim sana, izin vermiyorlar. Ne diye tanıtacağım şimdi seni?
Nişanlım dersin. Gelecek hafta evleniyoruz dersin.
Engin, sahiden evlenecek miyim?
Melis Hanım!
Hadi Melis abla.
Nereye çıkacak kızım?
Sen git otelde bekle.
Ee, hadi bakalım çocuklar, içelim. <laughs> Mutluluğa. Demek ki evleniyorsunuz ha?
Birbirini seven iki insanın ille de evlenmesi gerekir diye bir kural tanımıyorum ben. Hele evlenecek insanlardan biri Melis gibi geleceği parlak, genç ve yetenekli bir kızsa. Bizim seyircimiz güzel yıldızları kendi sevgilisi gibi kabul eder. Evli olanları, bir erkeğe bağlı olanları kıskanır, dışlar. Böylece o yıldız da zirveye çıkamaz.
Yani bu durumda Melis'le evlenmeyecek misiniz?